Şöyle baktım da kendime, ne kadar da yorulmuşum Dilocan. Ne kadar da yıldırmış içimdeki bu aşk beni. Ne kadar çok sevmişim, ne kadar çok inanmışım sana. Bir yanda sen varsın sanki, bir yanda erim erim eriyen yüreğim var. Yaralı bir aslan gibi bırakıp gittin beni böyle yalnız başıma. Kime anlatacağım derdimi? Bilmiyorum Dilocan. Kim anlar ki beni? Kim çare olabilir ki senden başka? Öyle bir çıkmazdayım ki inanılmaz. Öyle bir boşluktayım ki dayanılmaz. Küskünlüğüm ondan hayata, yorgunluğum ondan belki de. Hani hiç bırakmayacaktın beni? Böyle mi söz vermiştin bana? Hani günlük değil, ömürlük sevmiştin beni. Hani gözlerimden akan bir damla yaşa kurban olurdun? Şimdi gözlerimden sel gidiyor Dilocan. Yüreğimden kan gidiyor Dilocan. Sen başıma gelen en güzel şeysin derdin. Şimdi yüreğime düşen en büyük ateş oldun Dilocan.
Dilocan, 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 gitme Dilocan. Dilocan, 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 gitme Dilocan.
Şiir gözlüm, şarkı dudaklım, canımdan can, kanımdan kan, Dilocan. Her gece duamdın, şimdi her gece feryadımsın. Aklımı alan, gönlümü çalan, beni benden alan Dilocan. Sevgi emektir derdin, sevgi paylaşımdır derdin. Hani sırt sırta verecektik, hani her derde derman, hani her çileye çare olabilirdik. İki aşık var ya Dilocan, birbirlerini severse ve kenetlenirlerse elleri, biliyorsun, çaresizlik çaresiz, dermansızlık dermansız kalır Dilocan.
Bezmişliğim ondan Dilocan. Oysa biliyorum gittiğin yerden dönen olmadı. Yine de bekleyeceğim seni. Gecenin güneşi, toprağın yağmuru beklediği gibi. Kurban olayım gitme. Kurban olayım yapma dedim ama. Yazan yazmış yazısını Dilocan. Elim kolum bağlı. Ah be Dilocan. Ne acı bir yokluğun var. Çaresiz bir yerdesin. Of ulan of, uzanmıyor ellerim. Bak akıyor yine gözyaşlarım. Bak avuçlarımda gezdirdiğin saçı ağarttım Dilocan. Suskunluk sana yakışıyor mu? Ben yaşayan ölü, sen de bir mezar taşı Dilocan.
Dilocan, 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 Dilocan,
Hoşça kal. Hoşça kal Dilocan. Hoşça kal. Yüreğime oturmuş bir mermersin şimdi.
gitme Dilocan.
Hoşça kal.
Dilocan, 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 gitme Dilocan. Dilocan, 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 gitme Dilocan. Dilocan, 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 Dilocan.
Elimde fotoğrafın, oturdum yine. Saatlerce deli gibi konuşuyorum. Sanki karşımda sen varmışsın gibi. Ne çok şey yaşadık seninle. Ne kadar güldük. Ne kadar ağladık derdimize.
Ayrılık
Sevmekse deliler gibi sevmedik mi?
ağlarsın,
Bedelse bedelini ödemedik mi?
yar sen
Sen bahardın, ben bir rüzgar.
bu
Sen güneştin, bense bir ay. Tamamlıyorduk birbirimizi.
ben bu ayrılık
Tıpkı bir bütünün iki yarısı gibi.
İlk elini tuttuğumu hatırlıyorum. Nasıl da deliler gibi çarpıyordu kalbim. Ve saatlerce bırakmamıştık avuçlarımız terleyene kadar. Ne konuştuk hatırlamıyorum bile. Ne kadar uzun yürümüştük öyle saatlerce. Ne sen bıraktın ellerimi, ne ben senin ellerini. İlk buluşmamızda nereye gidelim dediğimde, sen nereye istersen demiştin.
Bu ayrılık
Peki nereye istersem gelecek misin?
ağlarsın,
Seninle her yere gelirim demiştin.
yar sen beni
Bu ayrılık gönül sızım o yüzden. Bu ayrılık gönül yaram o yüzden. Bu ayrılık felaketim o yüzden.
hiç hak etmedim. Bu ayrılık derdin olur ağlarsın, her köşede yar sen beni ararsın. Bu ayrılık felaketim oldu benim. Ben bu ayrılığı hiç hak etmedim.
Son buluşmaya gelmedin oysa. Ben deliler gibi sevdim seni, anlıyor musun? Hem de hiç hesapsız. Tarifsiz sevdim seni. Şimdi soruyorum kendime. Hiçbir cevap veremiyorum. Neden sevdim? Neden güvendim bu kadar diye. Yalan yoktu sevgimde. Yalan yoktu sözlerimde. Ben seni kusursuz değil, ben seni hatasız değil, hatalarınla sevmiştim oysa. Tozlu yollardan binlerce yıldır giden bir yolcu gibi perişanım şimdi. Elinden oyuncağı alınan bir çocuk gibiyim. Tutamıyorum kendimi ardından ağlarken. Ben bu ayrılığı hak etmedim ki. Mesele neyse çözerdik. Elin elimde olsa yeterdi. Gitme, gitme bile diyemedim ardından. Bir vedayı da bana çok gördüm be, helal olsun sana. Bir bıçak gibi kestin aramızdaki bağları. Ben gidiyorum bile demedin. En son görüştüğümüzde de ayrılırsak üzülür müsün demiştin. Ben de üzülmem demiştim. Sen de küser gibi gözlerini indirmiştin aşağı. Üzülmem, sen gidersen ben ölürüm demiştin. Gülümsemiştin gözlerin hafif nemli. Anlamam gerekirdi gideceğini. Öldürmek mi istedin sevgilim beni?
Öyleyse ben öldüm sen giderken. Ben öldüm ve sevenler mezarlığına gömüldüm. Tutamıyorum kendimi. Gözlerimden boşalıyor bu sevda. Hatırımda sen varsın. Düşüncemde sen varsın. Göz bebeklerimdesin sanki. Nereye baksam sen varsın. Esaretindeyim sanki. Kurtulamıyorum bu deli düşünceden. Ben bu ayrılıkta öldüm. Katilim, gidişin oldu.
Bu ayrılık derdin olur ağlarsın. Her köşede yar sen beni ararsın. Bu ayrılık felaketim oldu benim. Ben bu ayrılığı hiç hak etmedim.
Ellerin tuttu, kokun savurdu beni. Neredeyim şimdi bilmiyorum. Hiçbir şeyden tat alamıyorum. Nefes almak zulüm gibi içimde. Yokluğun, acıların en büyüğü şimdi. Üstüme geliyor duvarlar. Bu şehre sığamıyorum. Ben bu ayrılığı hak etmiyorum. Gündüzümü şaşırdım. Gecemi hatırlamıyorum. Ne yedim, ne içtim. Aylardır kendimi tanıyamıyorum. Dalları kırılmış ağaç gibiyim. Öylesine çaresiz. Mapusta mahkum gibiyim sevdana tutsak. Ve okyanusta bir ada gibiyim. Öylesine kimsesiz. Gel, gel kurtar beni bu ızdıraptan. Yine ver ellerini saatlerce konuşmadan yürüyelim. Sen benim kalbimdin. Bak hissetmiyorum sensiz. Sen benim ruhumdun. Bak boşlukta gibiyim sensiz. Bu acının tarifi yok. Sen benim gülen yüzümdün. Gülemiyorum bak sensiz. Gelmiyor musun? Canın sağ olsun. Bir el at bu cenazeye. Susturdun beni terk edilmiş köyler gibi. İçimde kocaman boşluğun. Git şimdi. Sanki mutlu olacaksın. Bilmiyorum nereye gidersin. Sana tek duam, bir gün benim gibi seversin. Bir gün benim gibi seversin. Bir gün benim gibi seversin.
Hiç hak etmedim. Bu Ayrılık derdin olur ağlarsın. Her köşede yar sen beni ararsın. Bu ayrılık felaketim oldu benim. Ben bu ayrılığı hiç hak etmedim. Bu ayrılık derdin olur ağlarsın. Her köşede yar sen beni ararsın. Bu ayrılık felaketim oldu benim. Ben bu ayrılığı hiç hak etmedim.